Merhaba arkadaşlar, ben Mert, bugün sizlerle video yapacağız. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu evi bitirememiştim. Bu evi sevmedim, şu marketi bitiremedim. Size bugün televizyon yapımını göstereceğim. Bir televizyon yapacağız sizlere. Daha büyük, yani herkesin seveceği bir büyüklükte. Sims üçte de var bu televizyonlardan. Şöyle taş basamak alalım. Taş, daş basamak, daş. Daş diyen arkadaşlarıma dövesim geliyor öyle bir. Ondan sonra taş basamak. Ondan sonra isterseniz yani süsleme olarak da şu kızıl taşlardaki şu şeyi almak istiyorum. Şu karşıla yineleyiciyi alacağım. Yineleyiciyle de bir şey yapacağım, göreceksiniz şimdi siz. En büyük televizyon biraz sürpriz olsun size. Şimdi siz, ben bitireyim geleyim en iyisi. Yani isterseniz izleyebilirsiniz. Ben bir şey demiyorum size de. Ama size kalmış bir şey bu. Biraz. Ama edebiliriz. Televizyon yapımına hoş geldiniz yine diyeceğim. Şöyle televizyon sanki ev kadar oldu. Tabi alt yapımları şu şuraya bir siyah blok koyayım. Şuraya siyah blok koyayım. Şuranın altına yani diğersi iki katlı bir şey yapmak istiyorum. Bir monitör ekran yapacağım sizlere. Bak, kırıldığında iki katta kırılıyor. Çok güzel bir şey, ben bunu seviyorum. Böyle blok blok. Yani yanlış yaptım, anladım. Ondan sonra devam edebiliriz. Güzel bir televizyonumuz. Yani eşek kadar bir televizyon yani. Ta markete kadar gelen bir televizyon yani. Çok pahalı bir fiyatta sanırım. Ev kadar bir televizyon yapıyorum bugün sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar ev kadar televizyon dedim, ondan sonra yanlış anladım. Şimdi geldim buna geçtim. Güzel bir şey yapacağım sizlere. Daha büyük bir şey. L E D T V. İsmi Samsung. Televizyonlarımız markası Samsung. Gördüğünüz gibi altında şunun şeyler de olur ya. Televizyon monitörü mü neydi lan onlar? Ben size yanlış yaptım. Yine yanlış yapmışım. Hemen geliyorum. Düzeltip geliyorum. Kırdıysam kusura bakmayın. Ama şöyle kolay bir şey işte. Ay ay ay, çok ses var. Şöyle televizyon birleşip yani güzel bir yol oluşturacağız televizyonla.
Televizyon tabii eşeğin en müthiş bir televizyon olacak. Aslında buna sinema diyebiliriz ama sinemadaki monitörler gri olduğu için biz sinema yayını yapamayız. Siyah kullanacağım mecburen. Bak yoruldum artık. Yani sıkıcı bir şey. Tamam, bunları aldık. Şu bloğa gerek kalmadığı için taş basamağı yerine geri koydum. Daha güzel bir şey kullanacağız. Taş basamak yerine hangi tahtadan? Meşe ağacı tahtası kullanacağım sizlere. Televizyon yapımı biraz uzun sürebilir. Çünkü kaç video gider yani. Hangi ev yapımı gibi olacak bu televizyonda. Tabi Samsung yeni bir televizyon ürettikleri için Minecraft'ta da getirmişler Samsung. Allah razı olsun Samsung'dan. Tabi Samsung'un hikayesini anlatayım size şimdi. Samsung'da şimdi demişler ki Minecraft oyuncuları, Samsung televizyoncu, burada bir tane şirket varmış. Şirketi tanıtacağım size. Şirket Samsung televizyon şirketiymiş. Samsung telefon, iPhone telefon. Burada her şey yapılan bir şirket varmış. Bir şehir varmış arkadaşlar. Ya kısacası ben size anlatayım. Şehir varmış bir tane. Burada büyük fabrikaların olduğu bir fabrik, yani büyük fabrikaların olduğu bir mahalle, sokak varmış. O sokakta, yani şimdi ben susuyorum artık. Yani böyle hani icat yapıyorlar ya, telefon gibi, tablet, bilgisayar, televizyon. Onların yapımından yapmışlar. Bunu da eklemişler. Bir gün demişler ki Minecraft şehrindeki insanlar. Demişler ki Samsung şirketini arıyoruz demişler. Bunlar aramış, konuşmuşlar. Ee, Samsung'da televizyon yapımını yani öğretmişler bunlara. Demişler televizyon böyle yapılır. Siz televizyon almak istiyorsanız yapabilirsiniz diyor. Al, al, alacaksınız alabilirsiniz demişler. Ama nasıl alacaksınız demişler. İlk bir şartları varmış. Yani bize televizyon yapımını yardım ederseniz size alab yapabiliriz dedi bunlar. Bunu yapmışlar. Yanlış söyledim onu. Tabii dediler ki siz yapabilirsiniz. Ellerine tabii Minecraft insanlarında küp bir şey oldukları için televizyon diye bir icat üretilmedi Minecraft'ta. Üretildi üretildi ama wool'dan, yünden yani. Yün biliyorsunuz. Siyah yünden yapıldı. Verdiler ellerine siyah yünleri. Ondan sonra düğmeyi verdiler. Kızıltaş yineleyici verdiler. Kızıltaş, kızıltaş yineleyici hani bu televizyondan şey oluyor ya, kanal değiştirme şeyi. Buton açma, kanal değiştirme bir de var. Kanal değiştirme. O kanal değiştirme niyetine yapmışlar. Vermişler, bir de tahta vermişler üstüne kapatma için. Yaparsanız dedi size televizyon yapımını öğretebiliriz demişler. Bunlar da tamam demişler, yaparız demişler. Yani Bir iki yıl süren televizyon yapımı tamamlanmış. Televizyon büyük mü ama? Yani orada altı yüz bin kişi, yani bir İstanbul'un şehri kadar bu televizyon üç yıl süren bir. Ama bu daha benim, bu daha küçük aslında. Daha büyüğünü yapmışlar onlar. Daha şehre sonuna kadar yapmışlar. Hızlı bir şey olduğu için yapmışlar, bitirmişler aslında yalan da bu. Ama bunun boyun, ha özür dilerim, bunun boyunda yapmışlar. altı bin kişi doğru yapmış. Tabii bunun boyunda yapmışlar ama yani şehre karşı her bölümde bu televizyonlar varmış. Ama tabii onun belirli kişileriyle, o diyelim ki on tane kişi vermişler bunlara. E, okudum. on kişi vermişler arkadaşlar bunlara. on kişilerle televizyon yapımını bitirmişler. Yani on kuruş on kişiyle on kişinin fiyatını almışlar. Ondan sonra gelmiş insanlar bu televizyonları satın almışlar. Mesela ben yapımını öğrendim. Minecraft forumdan öğrenebilirsiniz diyecektim. Öyle bir forum yok. Ben bunu bir, bir önce arkadaşımdan duymuştum. O da hani Minecraft çok ilgilenen bir insan olduğu için. Minecraft'ın Samsung şirketi varmış duyduğum kadarıyla. Minecraft. Bu Minecraft'ta var. Alta ta şey üstüne tabi tahta şeylerden koyacağım. Sanki tahta eskimiş, çürümüş bir tahta gibi oldu bu oyundaki tahtalarda. Güzel oldu televizyonumuz. Televizyonumuz. Televizyon hazır. Ondan sonra iki düğmeli olan televizyonumuz şuradan açılıyor, buradan kapanıyor. Ondan sonra kızıltaş yineleyicilerle düzeltiliyor. Bir tane kızıltaş yineleyici alalım. Şuradan iki dizebiliyoruz. Dizi dört tane kuman, dört tane kaç kanal varsa onların kanalları bunlar. Kaç kanal var? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kanal var. Diyelim bunlar. sekiz kanaldan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu bir, iki, üç. Diyorsunuz ki uydurdum bir film. Zaten var bu. Aşkın Bedelini Aç diye. Biliyorsunuz Star'a. Oradan Star bu. Tabii yanlış yaptım sizlere tabii ben. Bunlar dizi şeyleri. Bunlar diziler için. Bunlar dizi, bunlar da kanal için. Diyelim ki Aşkın Bedelini istiyorsunuz. Star'a ikinci kattaymış. İkinci bölmedeyiz. Star. Ondan sonra diyorsunuz gönül işleri, Aşkın Bedeli. Aşkın Bedeli'ne giriyorsunuz. Ondan sonra şuradaki düğmeden bir şey daha üretmişler. Hemen modla gelen bir şey. Bunu alıyorlar. Tabii bu böyle koyulan bir yerlere koyulan.
Açıyorsunuz. Şalteri var tabi. Çok televizyon yapımını izleyen arkadaşlarımız için beni beğendiğiniz için sağ olun. Şurada şöyle görmediniz mi? Bir de market. Market böyle bir market. Şimdi hani kalmış saniyemde. altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.